Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ee, gecenin Ucunda dizisinden Neslihan ve Kadir'in harika kareleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.